Cümleten selamünaleyküm. Bütün avcı dostlara rastgele. Değerli arkadaşlar, yaklaşık bir hafta önce ercTEC cihazını aldım. iki G uyumlu. Ee, bugün ilk defa cihazı takıp kullanma şansım oldu. Yani yeni ava saldım. Kesinlikle bütün avcı dostlara tavsiye ederim. Fiyat bakımından olsun, ee, cihazın içeriği bakımından olsun, kullanım bakımından olsun kesinlikle e, yani bugün benim geldiğim merada bu köpeklerin kaybolması, yani kaybolmadan gelmesi mümkün değildi. Yani kesinlikle buraya her geldiğimizde köpek kaybediyorduk ama şu an köpeklerimin ikisini de sağ salim konuma göre yakaladım. Köpeklerim şu an ikisi de elimde. Ee, cihazı üretip bizlere sunanlardan Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ederim. Şu an Uludağ'ın zirvesinin altında, telefonun hiç çekmediği konumda diyebilirim. Ee, yani çok bir diş çekiyor gibi. Fakat e, ona rağmen derin vadilerden köpeklerimin verdiği konuma göre köpeklerimin ikisini de sağ salim yakalayıp elime aldım. Ee, şu an saatimiz kaç? on üç kırk. on üç kırk itibariyle avımı sonlandırdım. Kesinlikle tavsiye ederim bütün arkadaşlara cihazı. Fiyat olarak da çok uygun. Ee, herhangi bir sorun olduğunda cihazın şirketine her ne zaman ararsanız ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar yardımcı oluyorlar anında. Bize güzel böyle imkanlar sunan arkadaşlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hepsine. Çok sağ olun, var olun. Tüm avcı dostlara rastgele. Bursa Keles, Uludağ'ın eteklerinden hepinize selamlar.